Sen de anla artık. Başka yolu yok bunun. Yazıkmış, kılmış, duymuş. Hepsi hesap edildi bunların ya. Her şey hazırım diyorum sana. De ki iyilik ediyorsun. De ki sevap Herkesin inandığı bir şey vardır bu amına benim Benimkisi de sensin. Ne yapayım? Bakmayın evli barkı olduğuna abi Esas hikayesi Uğur ablada Kerem ile Aslı'nın ikinden bile daha büyüktür Allah'ım Eşsizdir benderi yoktur Bekir abim kurşunlar yemiştir bu yolda Kaç defa ölümlerden dönmüştür Bilekler kesilmiş Aylarca hastanelerde Yıllarca akıl hastanelerinde kalmıştır Uğur ablamın peşinden Gezmediği şehir Yürümediği yol görmediği Diğer kalmamıştır memlekette Ben burada kalayım. İstemiyorum. Ne zararım var sana ya? İstemiyorum Bekir. Boşlanmıyorum senden işte. Ne yapıyorum ki ben sana? Ne yaptın önemli değil. İstemiyorum zorla mı? Bekir ne istiyorsun? Gerçekten ne istiyorsun Bekir? Bu iş nereye gidecek böyle? gezdiğinde bir şey vardır bu amına. Pis de sensin, ne yapayım? İstemiyorum Bekir, hoşlanmıyorum senden işte. Ne yapıyorum ki ben sana? Ne yaptın, önemli değil.